Çılgın Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle Zula çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Yusuf ve Yusuf'un kardeşi var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Yunus sen bir şey demeyecek misin?
Yok.
Utanma, utanma, konuş. Evet arkadaşlar, Zula oynayacağız. <clears throat> Şimdi Zula'da bura Üsküdar'dı değil mi lan?
Aynen Üsküdar Sokak.
Siz zaten benim ne kadar iyi oynadığımı bilirsiniz.
Herkesi öldürüyor ya.
Tabi öldüreceğim oğlum, ben sen mi? Şuradan şunu da alalım da. Lan.
Mermim bitti. Adama isabet ettirsen adamı öldürüyor.
Aynen ha, adama sıksam adam ölecekti. He? Ya ne diyorsun Yusuf, Yusuf sus ya. Şimdi bir dakika.
Mallar da sniper'la buraya toplanmış.
Gerizekalı işte. Ben şimdi bir sniper'cılık oynayayım var ya, mahvederim adamları. Sen benim ne kadar iyi sniper'cı olduğumu da bilirsiniz.
Yanlış yere attın.
Lan oğlum.
Lan oğlum adama isabet ettirsen öldürdü.
Şu fare çok şey ya. Tam istediğim gibi dönmüyor.
Oh sniper var.
Ya al işte, başlayacağım şimdi. Al, al, aldım, zorla aldırdınız bana. İlla öldürecekler kendini, öldürecekler bana. Şimdi çıkıyorum, headshot yiyorum ise. Oo, heyecanlandım, bekle. Şu bir. Şu iki.
Yukarıdan ateş.
Şu üç. Şu dört.
Vay be.
Kasap oldu kasap.
Oğlum sen hem bilmezsin.
Kasap oğlu kasap.
Yusuf bilir de sen daha bilmezsin benim nasıl oynadığımı. Ops, bombaladı adam beni.
Çok iyi oynuyormuşsun.
Ve bir can. Ve Mokoko.
Aha. Bombayla aldı.
<clears throat> Lan. Şeyin bombası şey patladı, yoksa kendi bombasıyla kolay mal alacak.
Bakayım kral kim?
Ben lan tabii ki. Ah be, nasıl ben değilim? Neyse.
Adam on dokuz kere ölmüş ama on üç kere de öldürmüş.
Neyse ben o malı geçerim şimdi. Şöyle biz biraz ilerleyeyim de.
Buradan öldüremezsin oğlum sniper'ı. Yukarı çık. Bomba geldi. Aa, adam varmış.
Lan adam oradaymış. Tüh be. Oğlum dur. Adamlar nerede? Tamam neyse. Evet arkadaşlar şimdi. Oğlum bu ne lan, tüm her yer dolu. Bak ona bir headshot.
Kafasını ateş etsen ölecek lan.
Headshot. O gitti.
Aha. Headshot olmadı ama.
O da gitti.
Hmm,
O da gitti.
Adamsın.
Tekliyor oğlum, tekliyor. Şu sniper var ya.
Bir tane daha.
O da gitti.
Onlar var, onlarda da var ama ha. Evet arkadaşlar, çarı yeni açtım. Yeni açtığım için bana böyle bir şey verdiler.
Bekle adam var.
Sniper'la ben buraya niye geldim ki amına?
Daha bir seviyeyiz.
Mal. Evet arkadaşlar, diğer bölümde, yani bu bölüm burada ben stat, yani sniper'la oynamayı daha çok seviyorum. Bir dahaki bölüm taramalı açacağım. Taramalı oynayacağım yani normal silahla oynayacağım. Bu silahla mahvedeceğim adamları bak. Lan kapat. Kapanmıyor lan.
Adam yukarıda.
Hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
Adam bomba atsa var ya öleceksin ha.
Yusuf bombayı oradan buraya nasıl atsın abi?
Atabilir oğlum yaklaştı.
Geliyor.
O anca. Lan nereden attı lan o onu?
Evet, yukarı çıktı bir ama.
İşte yukarıya çık. Vurdum ha. Nereden lan? Nereden sıkıyor bu?
Arkada.
Soldan.
Ona koyayım, adamlar her yerde, sikeceğim ya.
Alttan geliyor tünelde.
Altı canlı bir kişi alırsın hadi. Lan adama isabet ettirsen alacaksın ha.
Alabilirse.
Alacağım lan o adam.
Aldı.
Demiştim.
Vay be. Bir kişi değil.
Ah be.
Neyse. on iki canmış ha, onu da aslında değilse alırdı da.
Üçüncü öldü. Aha adam orada.
Alttan git alttan. Ama taramalı olman lazım.
Adam her tarafta geziyor, bizim adamlar sıkmıyor.
Mal bizim adamlar. Bellemiş benim gibi gelip şurada. Aha kral oldum sonunda. yirmi kişi mi? Uf.
Hiç.
Vurdu lan. Dedim o mal benle şu, şuna ilgileniyor sandım. Bana nişan almaz diye rahat rahat gidiyordum.
Adam mal mı? O taradılar ha.
Hı, olabilir.
Nereye sıkıyor lan bu gerizekalı? Tam şurada duruyorum bak. Tam adamın kafası oraya denk geliyor.
Oh.
Abi bu, bu işleri bileceksin abi.
Aha karşıda lan.
<laughs> Kime sıkıyorsun lan?
Gitme bence.
Sol taraftan git bence bak. Sol taraftan aşağıdan git.
Bence gitme.
Şuradan yukarıya çıkarsam iyi bir şeyler yaparım. Yok lan, fazla çıktık. Koruyun lan beni. Ben şuradan biraz adam aldım.
Eğil eğil.
Bak ölebilirsin belki.
Vay anasını satayım.
Düştüm ben.
<laughs> Nereye geldik ya?
O, oradan hiç gitme.
Aha öldü.
Gitmeyeceğim zaten, şöyle tutayım.
Kimse yok ha sen. Bence burayı koru bak.
Ya Yusuf hani kimse yoktu?
Sağdan biri gelirse.
Demedim. O anlamda demedim.
Sağdan biri gelmiş.
Bizim adamlardan kimse yok.
Sus sus.
Sen burayı koru dedim.
En iyisi orada dur.
Aynen burada durmam lazım.
Geliyor. Ya da sola geliyor.
Karşıda.
Gördüm.
Yukarıda olabilir bak.
Yukarıdan gelecek.
Karşıda karşıda.
Ya yukarıdan gelecek diyorsun, karşıda karşıda diyorsun Yusuf.
Ben demedim diyorsun.
Ay, yukarı çıktı adam.
Ulan sıktım işte.
Adam tarayarak geldi.
Tamam ya, taramalıyı aldım bu sefer, biraz da taramalıyla gideyim. Dot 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 dot.
Adam atlayabilir ha.
Silah zaten yarım saati var. Alır.
Taramalıyla coşturdular.
Ulan nasıl ben alamadım onu?
Asist.
Adama doğru gittim çünkü arkama bomba attı ibne.
Tüh be.
Dur bakalım bir taramalıyla daha oynayayım.
Adamlar her taraf. Ateş ederek git sana.
Oğlum buradan çıkınca zaten direkt on beş can kalıyor.
Kim yeniyor?
Ben niye adamlara doğru gidiyorum oğlum? Durdurun beni. <laughs>
Bastı gidiyor.
yirmi yedi on üç. Dayanamıyorum ha. Ya bu benim en sevmediğim bir bölüm çıktı ya.
Sniper daha iyi oğlum.
Şu mal da hep bir tek ölmeye yarıyor.
Siz yeniyorsunuz.
Tabii biz yeneceğiz oğlum, ben oynuyorum.
Lan oğlum adam ateş etsen var ya adam ölecek. Lan.
Ulan demesi kolay.
Yüz canı var.
Canımız az oğlum.
Gitmemiş bile.
Değdim değmedi ki hiç attıkları.
Altta. Ama gitme bence.
Oğlum taramayla sen kimi öldüreceksin?
Gitme. Alabilir. Tak tak nasıl? Solda.
Lan yirmi yedi canlı kalmış ha.
<laughs> O adam da onu alsa. Yani aldı zaten.
Neyse o bir eğlenceli, eğlence olsun diye oynadım.
Olsun yüz otuz dörde yüz on sekiz. yüz on dokuz.
Ulan şunu bizim adam düşman sandım onu.
Yeşilli.
Çıktım.
yüz canı var.
Kötü headshot yedin ha.
Çık çıkmaz öldüm onu.
Oğlum oradan gitme sniper var.
Alttan gitme.
Gideceğim amına bak.
Adam ilerideyse alırsın belki.
Derlendim ama ya. Oğlum ben burada her türlü alırım bunu.
Ha, git git bir adam daha çıktı öldü.
Yusuf ne yapayım ben? Al ya al al başlayayım al al.
Bomba salla ama diyeceğim sis bombası var herhalde. Ya da şey sarsın.
Git oğlum adama doğru git.
Bekle oğlum, belki bomba atacak adam.
Abi iki kişi geliyorlar ya.
Canı bile gitmemiş ha, değdirememiş.
Arkadakine vurdum oğlum ben.
Ama bunu, bu eli alırsınız belki.
Alacağız oğlum, ne belkisi. Bak onun canına ne yaptım. Tabii şu an değmedi ona sıktıklarım.
Yaklaştılar.
Ne? yüz otuz, aa yüz otuz, yüz kırk üç. Tam neyse ben o zaman oynamaya başlayayım.
Zaten oynuyorsun.
Şurada benim bir yerim var. Oraya bir geçeyim ha. Burada değil şurada.
Burada kal.
Burada çok iyi oluyor var ha. Çıkıyorum direkt headshot'ı bir yiyorum, of. Müthiş bir şey.
Ta gelirlerse.
Bitecek zaten, o mecbur gelecek.
Gelmedi.
Ben giderim o zaman.
Bitti zaten. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Sola dön. Öldür. Ah.
Lan. Neyse odanın kralı benim değil mi? Aynen.
Hayır.
Yok.
Allah ya.
Karşıdaki.
Neyse olabilir.
Level iki atladım.
Evet. Şimdi
Başka bir oda geç.
Tabii çok iyi oynadı.
ulan var ya şurada bir alsaydım onu kaç. Şu beni geçmiş V G seksen iki. Neyse. Evet arkadaşlar.
üç farkla geç.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.